Herkese selamlar. Bugün hiç ders çalışasım yok hocam dediğin o moddayız. Biliyorum. Masanın başına geçiyorsun, kitap sana bakıyor, sen kitaba. İçinde devasa bir sıkıntı. Elin sürekli telefona gidiyor. Mutfağa gidip gelip bir şeyler atıştırıyorsun. Yani kısacası o ders çalışma bir türlü başlanmıyor. Peki neden? Neden her sabah bugün çok çalışacağım deyip akşamın o suçluluk duygusuyla yatağa giriyoruz? Bugün bu döngüyü nasıl kıracağımızı konuşacağız sevgili arkadaşlar. Uzatmadan seni o masaya döndürecek 5 net taktiği veriyorum. Birinci kural, duygularını değil eylemini seçeceksin. En büyük hatamız çalışmak için istek gelmesini beklemek. Ama çalışmak çok eğlenceli bir şey değil arkadaşlar. Bunu beklemek de çok büyük hatadır. Yani dürüst olalım, ders çalışmak çoğu zaman böyle öğrencilerin çok eğlenceliymiş gibi davrandığı falan beklediği bir durum ama böyle bir şey yok. Beynimiz her zaman konforu, oyun oynamayı, dizi izlemeyi tercih eder. Eğer canının istemesini beklersen o gün hiç gelmeyecek. Gelmeyebilir yani. Profesyoneller canı istediği için değil, o işi yapması gerektiği için yapar. Bir sporcuyu düşünün. Her sabah 5'te kalkıp antrenmana bayılarak mı gidiyor sizce? Hayır. Çünkü burada en önemli şey onu yapmak zorunda olduğu. Yani ama gidiyor burada. Sen de duygularını bir kenara bırakacaksın. Canın istemese bile mazeret uydurmayıp o çalışmanın başına geçmelisin öncelikle. Yani canım istemiyor ama yine de masaya oturuyorum diyebildiğin an öğrenci olmaktan çıkıp hedefi olan bir insana dönüşüyorsun. İkinci kural 5 dakika kuralı. Gözünde büyüyen şey aslında dersin kendisi değil. Başlamanın yükü. Hedefini komik derecede küçült. Kendine şunu söyle. Sadece 5 dakika bakacağım. Eğer hala istemezsem bırakacağım. Beynin o ilk direnci kırdığında genelde o 5 dakika 50 dakikaya kendiliğinden dönüşmeye başlıyor. Başlamak bitirmenin yarısı değil tamamıdır da diyebiliriz arkadaşlar. O ilk 2 dakika asıl zor olan ders çalışmak değil. O kapalı kitabı açmaktır. Yani motorun marşına bir kez bastığında gerisi geliyor zaten. Önemli olan o anahtarı çevirmek. Üçüncü kural ise ortamı savaş alanına çevirme. Yani masanda o gereksiz kalabalık, telefon ışığı, açık sekmeler, bunların hepsi enerjini sen daha kalemi eline almadan emiyor. Masayı boşaltıyorsun, telefonu başka odaya veriyorsun. Görüş alanında sadece çalışacağın konu kalsın. Zihin karmaşası ortadan kaçsın. Tamam mı? Yani düzenleyeceksiniz. Yani sadelikle odanızı tamamlayacaksınız. Telefonun sürekli masada dururken ders çalışamazsın çünkü. Instagram'dan gelen, WhatsApp'tan gelen bildirim senin odaklanma süreni her seferinde sıfırlıyor. Yani yapılan araştırmalara göre de dikkatin bir kez dağıldığında tekrar tam odaklanman için 20 dakika geçmesi gerekiyormuş.
Sen her 5 dakikada bir telefona bakarsan aslında hiç çalışmıyorsun demektir. Telefonu başka odaya bırakacaksın. Masan sadece ders masası olacak. Bunu sakın unutma. Dördüncü kural ise parçala ve yönet. Yani önünde koca bir kitap varken iştahının kaçması normal. Hedefini küçült. Bugün bu üniteyi bitireceğim deme. Şu 3 sayfayı okuyup 5 soru çözeceğim şeklinde küçült. Tabii bu kadar az çözmeyin siz. Küçük lokmalar seni boğmaz. Başardıkça da özgüvenini tazeler. Bitirdiğin her küçük parça beynine yapabiliyorum sinyalini gönderir. Ders çalışmayı neden sevmiyoruz biliyor musunuz? Hep bu çok soruluyor. Çünkü ödülü çok uzakta. Sınav aylar sonra. Beynimiz ise hemen ödül istiyor. Bunu tersine çevir. Çalışmanı parçala, böl. Bitirdiğin her parça için kendine küçük ödüller ver. Şu konuyu bitirince kahve içeceğim. Veya 40 dakika odaklanırsam 10 dakika video izleyeceğim de. Çünkü saatlerce video izlemek yerine ders çalışıp 10 dakika video izlemek bile senin için bir artık müthiş bir şeydir. Kendi kendinin patronu ol ve o ödülü hak et. Son olarak 5. kural. Nedenini hatırla. Neden bu masadasın? Sadece sınav için mi? Hayır. Hayal ettiğin o hayat, gitmek istediğin o şehir ya da olmak istediğin o kişi için. Bu çalıştığın her dakika aslında gelecekteki sana verilmiş bir söz. Bugünün yorgunluğu geçecek ama kazandığın disiplin seninle kalacak. Gözlerini kapat ve hayal et. İstediğin o üniversitenin kapısından girdiğin anı. O mesleği yaparken hissettiğin gururu. Ya da tam tersini düşün. Çalışmadığın için kaçırdığın fırsatları. Hangisini seçiyorsun? Bugün masaya oturmadığın her dakika o hayalinden bir parça eksiliyor diye zarar mı edeceksin? Bu senin hayatın. Kimse gelip senin yerine o testleri çözmeyecek. Sınava da girmeyecek. Bu senin savaşın ve sadece senin emeğinle kazanılacak sevgili arkadaşım. Sonuç olarak baktığımızda kimse her gün devasa istekle uyanmıyor. Başarılı olanlar canı istemediği halde o masaya oturanlardır. Şimdi bu videoyu kapatır kapatmaz kendine bir iyilik yap. Hemen o masaya git. Telefonunu uzağa at ve sadece ilk sayfayı aç. Yarınki keşkelerinin yerine bugünkü iyi kilerini koy. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi iş başına. Şimdi artık uygulama vakti. İzlemeyle değil. Burada vakit geçirmiyoruz. Hayallerimiz için o masanın başına geçip kendimize söz verip başlıyoruz.